Şu anda.
Ver. 23 Nisan.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 10. kovanımızı açtık. En güçlü kolonimizden bir tanesi bu.
Maşallah.
Maşallah. Komple yavru. Sağlıkları çok güzel. Diğer bir çıtaya bakalım. Üçüncü yavru açanın çıtasına bakalım. İkinci full. Maşallah. %100 komple doldurmuş yavruyla. Yavru alanı çok geniş. Çok güzel, sağlıklı karnivor arımız. Erkek arılarını da yavaş yavaş sahaya sürmüşler. Ana gözü yok. Demek ki bu arılarımız, kovanın durumu işler acısı.
Kovanın durumu nedir?
İşler acısı olmaz inşallah. Burada da tamamen dolu olan yavrularını çıkarmışlar. Orta taraflarını boşaltmışlar. Polen basmışlar. Kenarlarında çıkmaya hazır. Hala çıkıyor. Yavrularımız mevcut. Bu da dördüncü yatağı. Demek ki bu arımız güzel.
Biraz doğayı seyredelim.
Biraz da doğaya bakalım. Kameramanımız eşimiz. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Yardıma geldi. Genel durumu iyi.